Çok yakın bir zamanda keşfettiğim ama keşfettiğim günden beri elimden düşürmediğim oldukça uygun fiyatlı bir ürüne karşınızdayım. Sephora'nın bu Better Rouge'ları. Bugün ben sıfır altı numarasını sizinle beraber uygulayacağım. Aslında satin yapıda bir lipstick olarak da geçiyor. İsterseniz bunu direkt opak bir şekilde sürebilirsiniz. Ee, normal bir ruj gibi sürebilirsiniz. Bu arada kalıcılığı çok güzel fakat ben nasıl kullanıyorum ve <laughs> yani bu tarz kullanımda nasıl bayıldım onu göstereceğim. Şöyle sadece birkaç saniyede şu görüntüyü elde ediyorsunuz. Ben şöyle bir, bir tık daha belirgin istiyorum kamera için o da. Tint gibi bir görüntüsü oluyor ve akşama kadar bu görüntüyü koruyor. Bu burada sabitleniyor. Aynı dudak tintleri oluyor ya, hiç oynamıyor. Aynen o şekilde sabitleniyor. Dedim ki ben daha sonra ya ben bundan neden yanaklarımla da yararlanmıyorum? Çok hızlı olmanız gerekiyor. Hem dudak hem yanak için çabuk sabitleniyor. Direkt gerçekten sabitlenen bir ürün. Aynı zamanda şık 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 allık. Ya tabii ki siz bu, bu arada hiçbir şekilde içerisinde pembelik yok. Direkt kırmızı, belki bir hafif bordoluğa kayıyor. Kırmızı bordo arası bir renk diyeyim size yani. Pembelik yok içerisinde. Onu. O yüzden daha çok böyle hoşuma gidiyor. Genelde pembelik bulunduruyor piyasadaki renkler. Saniyeler içerisinde çok hızlı bir şekilde pratik bir makyaj yapmış oluyorsunuz. Ya of, çok iyi. Dudaklarımın direkt kendi rengi gibi gözüküyor. Asla ruj gibi gözükmüyor. E, tint gibi de sabitleniyor. Hiç kuru kuru göstermiyor. Zaten hani öyle satin diye geçiyor. Ama benim dediğim gibi sürerseniz dudak gibi duruyor. İnanılmaz beğendim ya. Abi çok iyi. <laughs> Çok doğal, çok hızlı bir şekilde istediğim görüntüyü elde ettiğim. Ben seviyorum bu tarz makyajları zaten. Bayılıyorum ya. Çok içime sindi bu da. Bunu da ister süngerle dağıtın, ister parmak, ister fırça. Sadece gerçekten hızlı sabitlendiği için biraz hızlı davranmanız daha iyi olacaktır. <laughs> Bayıldım. Siz nasıl buldunuz? Bu tarz bir kullanımı her yapıdaki lipstikler vermiyor. Bu çok güzel veriyor. Yani direkt dudağınızda dudağınızın rengi gibi bütünleşiyor. Bir dudak tinti gibi duruyor. Kalıcılığı da oldukça iyi. Öyle hani bulaşma falan yok.